Arkadaşlar S A. Bugün Şok'tan aldığım M P yirmi X Jammer mousepad'i inceleyeceğiz. Şimdi bu fiyatı otuz lira. Almak isteyenler şu anda bulamazsanız, bugün yirmi dördü, bugün geldi. Bulamazsanız Şok'un sitesinde de var. Linki de aşağıya koyuyorum. Oraya gidip de bakabilirsiniz isterseniz. Şimdi kutu açılımına geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle kadranı biraz daha yükseltip şunu da birazcık böyle aşağı aldıktan sonra kutu açılımına geçelim arkadaşlar. Şimdi kutuyu açarken şurada bir bant var. Bu açılmış. Bunu alıyorsunuz. Şuradan tutup şöyle çekiyorsunuz. Sonrasında buradan bir kere daha böyle yapınca zaten direkt geliyor. Bu şekilde çekince zaten içi bomboş kalıyor. Başka da hiçbir şey kalmıyor. Bunu ne yapıyoruz şimdi? Yana alıyoruz ve şu anda işimize yarayacak kısmı şöyle ters koydum. Masaya bıraktım. Ama şu şekil alabiliriz sanki. Bir tık daha yukarı. Evet arkadaşlar, mousepad gördüğünüz gibi böyle kocaman büyük boy bir mousepad. Boyutu yetmişe otuz olarak geliyor. üç milimetre kalınlığında, şöyle göstereyim. İncecik. Bu şey, bu arada bunu isterseniz şeye atıp da yıkayabilirsiniz. Mesela diğer bazı mousepad'lerde makineye atıp yıkayamıyorsunuz bunu ama bu o fonksiyonu da var. Bunu makineye atıp yıkayabiliyorsunuz. Bu güzel. Kaymaz ve kauçuk taban var. Şöyle değişik güzel bir tabanı var. Zaten masanın da yarısını kaplıyor. O yüzden yani küçük masanız varsa tamamını kaplar büyük ihtimalle. Tüm mouse hassasiyetleri ve sensörler için uyumlu deniyor. İnşallah. Hadi bakalım nasılmış. Şöyle görüyorsunuz zaten. Şu bölümü mouse için, bu bölümü de şuradaki klavye için kullanabilirsiniz. Şu anda klavye orada, ben açı kaybolmasın diye. Kanserojen madde içermez diyor. Doğrudur büyük ihtimalle. Yani inşallah doğrudur. <laughs> Temizlenebilir, yap, yıpranmaz malzeme diyor. Benim dediğim gibi temizlenebilir. Makineye atılabilir. Yıpranmaz diyor. Bakalım. Deneyelim.
Hani görebiliyor musunuz? Bak. Bak. Buralara bak. Bak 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 bak. Görüyor musunuz? Yıpranırmış demek. Polyester interlock kumaş deniyor. Bu kadar. Yani özellikleri bu kadar. Kutu açılımı ve özellikleri. Bunun incelemesini, yani uzun kullanım testini, testini de yapacağım. Ama böyle bir iki haftaya falan. Benim şurada yadigar <laughs> mousepad'im var. Bakın yani düşünün. Şurasına koyuyorsunuz küçücük. Onu da böyle artık atabiliriz. Bununla işimiz kalmadı. Bu kadar yani. Başka söylenecek bir şey yok. Bu kadar. Aynı güzel. Güzel kayıyor hatta. Yani. Bu kadar arkadaşlar. Söyleyecek şey bunlar. Yine dediğim gibi almak istiyorsanız aşağıya linki koyacağım. Oraya gidip e, sepete ekle deyip sonrasında alabilirsiniz. Şok'un sitesinde. Hatta oyuncu koltuğunda istiyorsanız o da var. Onu da alabilirsiniz. Ben almadım. Pahalı çünkü. Ama işte normale göre daha ucuz. Benim diyeceklerim bu kadar. Yıpranmaz diyor ama yıpranıyor yani. Belki belli olmaz, buraları falan çıkmıyordur. Diyecekler bu kadar arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar. Allah'a emanet. Görüşürüz. Arkadaşlar bu arada klavye mouse'u koyunca da bu şekilde gözüküyor. Bence güzel. Bunu kullanırım ben dört beş sene. Bunda sadece mouse oluyordu. Bu zaten artık çöp, <laughs> bunu kullanmayacağım. Görünüm de bu. Son olarak bunu da aktarayım dedim. Yani bence bu şekilde acayip uygun fiyatlı. Yani acayip, çünkü bu şekilde yetmişe otuz olanların çoğu böyle elli altmış liralarda. Bu tamı tamına yani yarısı kadarı. Yarısı kadarı bence kaçırılmaz. Sizce siz de kaçırmayın. Yorumlar açıksa Allah'ın izniyle oraya da yazın. Aldınız mı? Almak ister misiniz? Sizce nasıl? Onu da aşağı bekliyorum. Haberiniz olsun. Videoya like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olup zil butonunu açmayı unutmayın. Görüşürüz.